Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Koordinatörü METEHAN KÜPÇÜ, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ne özel Kocaeli basınını kahvaltılı programda ağırladı. Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Kampüsü'nde açılan Alperen Ocakları Ücretsiz Aşevi'nde düzenlenen programa basın mensupları katıldı. Küpçü konuşmasında on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum diyerek öğrenciler için açılan aşevi hakkında bilgi verdi.
Öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız kıymetli Cemal Kaplan ağabeyimizin annesinin vefatını da dün üzüntüyle öğrendik. Annemize Allah'tan rahmet, Cemal abimize ve ailesine, sevenlerine sabırlar diliyorum. Biliyorsunuz bugün Regaib Kandilimiz. Kandilimiz tüm İslam alemine hayırlara vesile olur inşallah. Şu an biliyorsunuz mazlum coğrafyalarda inim inim inleyen halkımız var. Vatandaşlarımız diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Filistinli kardeşlerimiz de bizim bir zamanlar aynı toprakları paylaştığımız kardeşlerimizdi, akrabalarımızdı. Onlara da Allah'tan, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da inşallah güç kuvvet diliyorum. Burası biliyorsunuz Alperen Ocaklarımızın aşevi, Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş bir proje. Burada günde üç bin öğrencimize ücretsiz yemek ikramı yapıyoruz. Sadece yemek ikramıyla da kalmayıp sosyal alanda da faaliyetlerini yürütebilecekleri güzel organizasyonlar var. Burada PlayStation beş salonları, bilardo oynayabilecekleri alanları, masa tenislerini oynayabilecekleri alanları, derslerine çalışabilmeleri için bilgisayar, sınırsız internetten yararlanabiliyorlar. Çok güzel bir proje oldu. Tabii biz burayı yaparken bizim için dediler ki burayı bir aya, iki aya kapatır. Fakat Allah'ın izni ve kuvvetiyle biz seneyi devirdik ve yaşadığımız sürece, Allah Teala bizlere güç verdiği sürece burayı da açık tutacağız.